Hepinize merhaba arkadaşlarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber herkesin ama herkesin benden istediği o videoyu çekiyorum. Herkesin dediğimde iki kişi bakmayın ama neyse. Videomuzu ekran fotoğrafından gördüğünüz gibi ekran fotoğrafı, kapak fotoğrafı nasıl yapılır bunu sizlere öğreteceğim. O zaman uygulamalarımıza geçelim diyorum ben. Öncelikle Toca Life World tabii ki. Yani <laughs> çünkü bununla ilgili şey yapıyoruz. İkinci olarak Pinterest. Ay bir dakika lan. İkinci olarak Pinterest. Sonra Ipspaint. Bu kadar. Şimdi öncelikle tabii ki de Toca Boca'ya girerek başlayacağız. Evet, ben ev olarak bu bedava evi kullanıyorum. Siz de bunu kullanabilirsiniz. İşte bu evde böyle gerekli şeyler oluyor. Yani bu evde esas alıyorum. Arka planı beyaz yapıyorum ve arka plana uygun karakterleri şey yapıyorum. İşte esasını alıyorum. Ay karakterim uçtu. Şimdi kıyafetimizi değişelim. Bence şu siyahlı pantolonu çok güzel. Bence onu seçebiliriz. Bence çok güzel bir seçim. Onu giyinelim. Şunu atalım çöpe. İki zaten orada var. Şimdi ekran fotosu için kendimi esas alacağım şimdi. Tabii ki bunun için bir şey işte ifadeye ihtiyacımız var. Buradan böyle gülen yüz falan var. Bilmiyorum hangisini seçeyim. Gülen yüzü bir kullanalım. Ay. Ha. Güzel oldu. Bu olabilir direkt. Direkt böyle el kaldırınca da olabilir. Çok tatlı değil mi karakterim? Böyle elini şey yapıyor falan. Bence çok güzel. Buradan bir alet edevatlarımızı alalım. Çünkü gerekli olan şeyler var. Şu kulaklığı alalım. Şu kamerayı alalım. Bir de tablet, ay laptop olması gerekiyordu. Bilgisayar. Dizüstü bilgisayar gerekiyor. Onu da elimizde tutarız yani sanki tablet bundan edit yapıyormuşuz gibi. Başka bir şey var mı? Bence yok. Bence bu kadarı yeter. Aa güzel. Bu şekilde durması çok güzel. Kulaklığımızın rengi birazcık garip ama olsun. Bunu artık gerek kalmadı buna. Şimdi ekran fotoğrafının işte esasını alalım bunu. Ama önce başka ifadelere de bakalım mı? Mesela şu var. Kendinden çok emin. <laughs> I Sigma Girl. <laughs> Neyse. Başka şu olabilir. Bu çok fazla kahkahalı yok. Bunun gözleri çok kapalı. Bu güzel. Ama ben ilktekini daha çok beğenmiştim. Bence direkt şu en ilkteki olsun. Şu gülen yüzlü olan. Evet, şimdi SS'leri alıyoruz. Kendi karakterimin SS'ini alıyorum. Alamıyorum.
Aldım. SS'imizi aldıktan sonra şimdi bunu buradan kaydırmam lazım. Bir dakika. Ha. Kaydırıyoruz ve sırada ev eşyaları var. Tripod, miripod falan koyacağım. Buralarını hızlandıracağım. SS'lerimizi aldıktan sonra Pinterest'e koşuyoruz ve Pinterest'te Toca Boca Game Room falan yazıyoruz. Çünkü neden Game Room? Çünkü işte böyle kamerayla falan ilgili şeyler yazıyoruz. Kamera yazarsak direkt çok uzun garip şeyler çıkar yani. O yüzden direkt Game Room yazıyoruz. Neyle ilgili çekiyorsanız onunla ilgili yazın. Sinema ile ilgili çekiyorsanız Toca Boca sinema falan yazın. Game Room'la ilgili hiçbir şey çıkmadı. Evet. O zaman başka odalar seçeyim. Nasıl odalar seçeyim? Mesela game ile ilgili olan odalar bana göre daha böyle siyahımsı. O yüzden az önceki şeyi seçtim ve bu güzelmiş. Bunu beğendim. Bu da çok güzel şeymiş. Ben bunu arada sırada yaparım yani. Şu bir dakika lan şunu. Şu ağaçlını arada sırada yaparım. O yüzden görüntüyü indir diyeyim. Bir dakika. Yine ben geldim. Neyse. Şimdi görüntü istediğimiz şeyleri, siyah ekranları falan görüntü şeyleri. Ondan sonra görüntüleri indirdikten sonra tabii ki de Ibis Paint'e geçiyoruz. Ve Ibis Paint'e geçiyoruz ve buradan 1024'ün 576'ya işaretledim. Ona öyle olmasına dikkat edin yani gerçekten. Şimdi öncelikle arka planlarımızı koymamız gerekiyor. Resmi karakterden iki tane arka plan seçmiştik. Ben ikisini de kullanacağım direkt. Birini sağ tarafa, birini sol tarafa kullanacağım. Bunların hepsini iptal ediyoruz zaten. Bunu da koyuyorum ama işte beğendiğiniz bir kısmı. Ben yatak kısmını beğendiğim için yatak kısmının kalmasını istiyorum ve siyah şeyi üst tarafa çekiyorum. Şu üç çizgiden. Zaten Ibis Paint'i biliyorsanız bunu da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ondan sonra bulanıklaştırmada orta kısmını yok ediyorum. Yani işte orta kısmını direkt düz çizgiyle bulanıklaştırıyorum. Bunu diğer katmana da yapıyorum. Yani iki katmanı da orta kısmını bulanıklaştırıyorum. Ondan sonra o ikisini birleştireceğim. Bu şekilde ve FX kısmından bulanıkları seçip ben 24, 20, 25 arası seçiyorum ama siz isterseniz full bulanık da yapabilirsiniz. Ben birazcık görünmesinden yanayım. Eskiden bayağı direkt bulanık yapıyordum. Bence o birazcık boğuyor yani. Ekran fotosunu garipleştiriyor. Sonra SS'lerimizi alıyoruz. Full en yakın nasıl yapabiliyorsak onu yapıyoruz. Evet. Ondan sonra tike basıyoruz. Yine iptal diyoruz. Ve arka planını siliyoruz. Dikkatlice siliyoruz. Her deliğinden yok olmasını şey yapıyoruz. İşte dikkate alıyoruz. Pantolonun her tarafını yapıyoruz. Bu arada bu video 39 dakika, 38 dakikalık ama ben bu videoyu şey yapacağımı düşünüyorum. Bu arada bazı sorunlardan dolayı arka ses kullanmaya karar verdim. Neyse, arka planını yok ediyoruz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bir dakika. <laughs> Arka planını yok ediyoruz. Sonra işte şuradan gördüğünüz gibi bende saç seçenekleri var. Bunu İpspaint'ten koyabilirsiniz. Ben ekran direkt onun resmini koyarım. İstersen bulabilirsem koyarım. Ekranı işte bunu reklamını izleyip geliyorum ben. Reklamı izledim de geldim. Şimdi bunu işte ay katman mevcut değil. Yanlışlıkla diğer katman şey yapmışız. Şimdi işte az önceki saç olan şeyi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bu birazcık garip duruyor. Ben ne yapacağım şimdi bunun düzelmesi için? Öncelikle gördüğünüz gibi çok çirkin bir görünüm elde ediyor. Bunu incelttiğimiz zaman ve şuradaki tiki açtığımız zaman gördüğünüz gibi daha güzel çizgiler elde edebiliyorsunuz. Neyse, şimdi bunun her tarafını işte ne diyeyim böyle sihirli dokunma mıydı neydi onunla işaretliyoruz ki bu güzelce böyle saçının çizgilerini şey yapalım. Tabii ki minik çizgiler daha önemli. Bu yüzden işte bu şekilde karakter etabı direkt buraları es geçiyorum. Siz kapak fotoğrafına odaklanmanız gerekiyor. Buraları hızlandıracağım. Karakter editimiz bitti de geldi bile. Şimdi ne yapacağız? Bunu işte alıyoruz. Güzelce böyle yan çeviriyoruz. Ay kenarında şey kalmış. Olsun. Yan çeviriyoruz. İşte ben sağa sola koyuyorum. Ama daha çok sola koyuyorum çünkü sağ altta işte videonun dakikası falan yazıyor. Hoşuma gitmiyor o görüntü. Sağ tarafa daha çok gereksiz şeyler koyuyorum ve laptopu sağ tarafımda tuttuğum için, bana göre sağda tuttuğum için karakterimi sağ tarafa koyarsam o zaman laptop garip durar. Ama böyle resmini ters çevirip de koyabiliriz. Öyle de benim hoşuma gitmiyor. Ben böyle kullanmayı seviyorum. Tabii o sizin kendi fikrinize kalmış. Çok konuştum. Bayağı fazla konuştum. Bunu istediğiniz Ne bileyim dizayna mı diyeyim, istediğiniz forma getiriyorsunuz. İçinize nasıl siniyorsa öyle yapıyorsunuz. Ben burada bayağı bir uğraştım gerçekten. Buralarını kestim tabii ki, siz görmüyorsunuz arka şeyleri de, neyse. Ay bir dakika lan, çok sıcak oldu. Ondan sonra bir tane az önce SS aldığımız tripod vardı işte, biliyorsunuz kamera vardı ve ses kaydedici vardı, mikrofon vardı. Bunların da ekranlarını işte arkalarını şey yapıyoruz. Hepsinin arkasını silip geliyorum. Ve tabii ki de hepsinin arkasını sildim de geldim. Sizi boş boş bekletmek istemedim. Bu video birazcık uzun olabilir. Yani 25 dakika plus olabilir. Hatta daha fazla belki. Ama olsun yine de. Neyse. Şimdilik bunların hepsini yaptık işte, ayırdık. Bunun kenarlarını silelim. Öncelikle tripodun yerini bulmamız lazım. O yüzden tripod olan katmana geliyoruz ve yerini ben burası olarak belirledim. Sağ taraf çok boş kaldığı için. Onu da işte bu şekilde düzenine oturttum. Yani sağ tarafa meyilli, sol tarafa meyilli olarak düzeltebilirsiniz. Şimdi mikrofonu ayrı bir şekilde idare etmem için onu böyle ayırmam gerekiyor. Onun için zaten sihirli değnek mi ne, onu kullandım. Ondan sonra mikrofonu da şey yapıyorum. Bunların hepsini böyle diziyorum istediğim şekilde. Yani bu da sizin kendi zevkinize bağlı. Ben bu şekilde üçünü bir arada kullandım ama siz böyle uçan şekilde de kullanabilirsiniz ki ben öyle beğenmiyorum aslında ama herkesin zevki farklıdır diye diyorum ve şimdi sıradaki etaba geçiyoruz. Şimdi bunların hepsini bir ay bir dakika. Şimdi bunların hepsini birleştirmemiz lazım. Birleştirdikten sonra da burada FX'ten biçimi seçip oradan da işte o kırmızı işaret var. Orayı seçiyoruz. Ve bu kısmını beyaz yapıyoruz. Şimdi geleceğim. Buraları aslında birazcık boş ama bir katman ekleyip arka kısmını boyuyoruz ki burada gördüğünüz böyle kareler oluşmasın. Ama bazen bu olamayabiliyor. Çünkü bazen kötü çizilmiş resimlerde bu gözükmüyor. Ki ben de resmim çok kötü oldu. Neyse, burasında iki kısa falan koyup geliyorum.
Yaptım da geldim. Şimdi sırada en sevdiğim aşama var. Şimdi bu bitti. Bunu fotoğrafı kaydet diyoruz. Sizde şeffaf PNG falan da yazabilir. Ben de tablet böyle gösteriyor. Ay bir dakika, CapCut'u unutmuşum. CapCut'ta böyle kenara koyuyoruz. Ben CapCut diyorum ama neyse olsun. CapCut'ta kenara koyuyoruz ve pardon. <laughs> Şimdi bana para ödemeleri lazım. Ben o kadar reklam. Neyse. Şimdi en son yaptığımız o çizimi gösteriyoruz. Yani ekliyoruz bu şekilde. Evet, CapCut'tan video olarak yüklüyoruz. Çünkü zaten sonradan SS'ini alacağız. Sonra bu yazım yerini işte ne yapacağız? Ekran fotosu nasıl yapılır? Ekran sözünü en önemli söz olduğu için hepsini büyükle yazacağım ve ayrı olarak yazacağım. Burada şablonlar var. Oradan da seçebilirsiniz. Ama yazı tiplerinden de seçebilirsiniz. O sizin kendi zevkinize kalmış yani. Ben daha çok şablon kullanıyorum. Çünkü daha hoşuma gidiyor. Bana çok güzel bir enerjisi var. Şimdi ben seçip geleyim. Hepsini bu şekilde yazarak yapacağım. Şimdi hızlandırmış bir şekilde göreceksiniz. Evet, gördüğünüz gibi yazılarımızı yazmış durumdayız ve bu durumda artık esas ve benim için en eğlenceli olan kısma geldik. Çıkartmalar. Şimdi tabii ki de çıkartmalarla başlıyoruz ve etrafı güzel çıkartmalarla süslememiz gerekiyor. Bu işte normal çıkartmalar bölümünde istediğiniz her çıkartmayı bulabileceğiniz yerden böyle arayabilirsiniz. Yani buluyorsunuz, böyle yapıştırıyorsunuz. Bu tarafları da hızlandıracağım çünkü benim böyle burada 10.000 tane denenmiş sticker'ım vardır. Yani çıkartmam vardır. Bu öpücüğü çok <laughs> beğendim ama <laughs> yanağına koyacağım mutlaka. Neyse, o zaman siz bu kısmını hızlandır bakın geliyor. Ve evet, gördüğünüz gibi tüm çıkartmaları yaptım. SS'i aldım. Şimdi sıra yine Ibis Paint'te. Buradan çıkıyorum. Ibis Paint'e yine giriyorum. Şimdi burası aslında birazcık fazla kolay yani. Direkt alıyoruz buradan işte normal resmi buraya koyuyoruz ve işte direkt üzerine yerleştiriyoruz. Zaten aynı boyutta oldukları için kolay oluyor biraz. Sadece birazcık dikkat edin aynı olduklarına. Bu kadar. Yine iptal diyoruz burada. Bu kadardı. Bugünkü videomuz bu kadardı işte. Sizi seviyorum gerçekten. Hoşçakalın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bunu da zaten normal bildiğiniz gibi şey yapıyoruz. İşte kaydet diyoruz. Bu kadar. Fotoğrafı kaydet diyoruz.
Pardon, reklam geldi. O yüzden kesildi. Neyse, sizi seviyorum gerçekten. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. İyi ki varsınız.